Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben Azat'la Faruk Ayaz'a küçük bir sürpriz hazırladım. Geçen gün Azat'ın doğum gününü yaptık çocuklar. Ondan sonra ben video çekmeyi unuttum. Çok telaşlıydım. Azat'ın 2 yaş doğum gününü kutladık. Ondan sonra ben de odayı böyle çok güzel bir salon süslemiştim. Şimdi dedim ki salon süslemişken çocuk odasını da süsleyeyim. Şuna bakar mısınız, ne güzel süsledim. Balonlar, ayıcıklar, pandalar, zürafalar. Çok güzel balonlarla odayı süsledim çocuklar. Bakın. Ve ben Faruk Ayaz'ı Azat'a şöyle bir sürpriz de hazırladım. Şimdi onları çağıracağım. Daha onların bir haberi yok. Onlara sürpriz olsun. Kocaman doğum gününü yaptık. Faruk Ayaz'ın arkadaşları, Azat'ın arkadaşları, kuzenleri geldi. O zaman da ben çok telaşlıydım. Dediğim gibi kamera çekemedim. Şimdi size göstereceğim. Bunu Faruk Ayaz'a, bu Şimşek McQueen'i de Azat'a aldım. Bunlar ses de çıkarıyor. Bakın çocuklar. Ay. Ve Şimşek McQueen. Şimşek McQueen de Azat çok seviyor çocuklar. Bunu da ona aldım. Şöyle. Çok sevinsinler diye. Doğum günü hediyesi. Şimdi bu güzel sürprizleri göstermek için Faruk Ayaz'ı Azat'ı çağırıyoruz. Haydi bakalım. Faruk Ayaz, Azat. Anneciğim bir gelir misiniz? Anneciğim bak ne yaptım.
Anne güzel olmuş.
<laughs> Teşekkür ederim anneciğim.
Anne.
Efendim.
Baba.
Evet, size araba da aldım. Bak pasta da aldım. Hani geçen gün kameraya çekememiştik. Hatırlıyor musunuz?
Hatırladık.
Evet, ben de o yüzden size oyuncak arabalar ve pasta aldım.
Anne. Anne.
<laughs> Efendim oğlum.
Ah, baba.
Evet, orada da var araba. Bak burada da var Şimşek McQueen arabasını aldım. Burada da kocaman halısını yazdım çocuklar.
Anne.
Efendim oğlum.
Anne.
Evet anneciğim. Efendim oğlum.
Miyim?
Tabii ki kardeşini bekle anneciğim, beraber üfleyin. Hadi gel sen de buraya gel. Azat anneciğim. Buraya geç oğlum. Şimdi Azat'ın doğum gününü üfleyeceğiz. Evet çocuklar, bugün Azat'ın doğum günü. Hadi anneciğim üfleyin mumlarınızı. Ve bir tane kaldı. Şimdi bakalım. Aferin size.
Doğum günün mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla.
Evet çocuklar, Faruk Ayaz Azat nasıl seviniyor.
Uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın mutlu olsun. Bir dilek tut gerçek olsun. Azat. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Azat.
Hadi şimdi pasta yeme zamanı.
Günün kutlu olsun. Azat. Bir dilek tut gerçek olsun. Azat. İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
Arkadaşlar, Faruk Ayaz nasıl pasta yiyor?
Doğum günün
Evet, Azat şu an, Faruk Ayaz şu an kardeşinin pastasını yiyor. Kardeşi de geldi. Bakalım ne yapacak. Bugün çocukların bayramı, doğum günü, istedikleri kadar pasta yiyebilirler. Bugün hiçbir kural koymayacağım bunlara. Senede bir kere ama. Afiyet olsun anneciğim.
Kutlu olsun. Yeni yaşın mutlu olsun. Bir dilek tut gerçek olsun. İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Mutlu ve huzurlu ömürler diliyorum canım oğullarıma. İyi ki varsınız. Kanalımıza abone olup ve bize destek olmayı unutmayın lütfen. Bay bay.
Gerçek olsun. Şans yanında güzellikler seni bulsun. Sağlıkla, sevdiklerinle sürpriz.